yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört dün akşam video yapmıştım. Bu sen söyle ismini. Ee, arkadaşlar soruyor dedim işte e, neydi o ya? Mineral, pembe mineral, vitamin, kalsiyum, yeme nasıl karışım veriyoruz diye. Şimdi sabah geldim, kümesi temizleyeceğim. Ee, akşam verdim. Sabah nasıl durumlarını görelim temizlemeden. Görüyorsunuz dışkıları. Dışkılarını görüyorsunuz. Üstünde gezmiş onların. Dışkılar böyle. Yani akşam verdim. Siz de gözlerinizle gördünüz dün akşam. Dışkılar böyle. Olması gereken. Ay be, suyu devirdik ya. Her neyse, dışkılar böyle beyler. Hepiniz gördünüz. Bakın dışkılar misket gibi. Ee, oradakiler üstlerinde yürüdükleri için ezik gözüküyor. Böyle dışkıları görüyorsunuz. Ya, olay bu. Onun için e, tabağa koyarak vermeyin. Yazık günah. Yemiyorlar. Ben zaten tabağa koyarak vermekten taraftar değilim. Dediğim gibi oğlum bu şekilde verirseniz e, sarımsak lapası, ondan sonra nar şurubuyla, hiçbir şey bilemiyorsunuz. Böyle e, soğuk süzme zeytinyağı. Bakın dışarısı da yağmur çamur. Ve kümeslerim de devamlı kapalı bakın. Komple kapalı. Devamlı kapalı. Ondan sonra bu şekilde verirseniz randıman alırsınız. Tabağa koyduğunuz vakit yemiyorlar. Olmuyor. İşte kırk kırk beş tane kuşa bir yemek kaşığı karıştırın, verin. Güvercin dünyası. Bak bugün tam güvercin dünyası. Bugün kullanacağınız sularına güvercin dünyası. Dört dörtlük kardeşim. Oldu. Herkesi seviyorum. Ee, çünkü arkadaş sordu sabah video atar mısın diye. Bana mesaj atmış. O yüzden bunu kısa bir video yaptım. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.